Bir izleyicimiz şöyle bir soru yöneltmiş bizlere. Poodle ırkı köpeğimin bacak boyu diğer poodle'larla kıyasladığımda daha kısa. Köpeğimin ırkı poodle değil de Maltipoo olabilir mi? Şeklinde bir soru yöneltmiş. Şöyle ki tabii ki bildiğimiz gibi her ırkın bir orijinal ölçüleri var, olması gereken var. İşte Toy Poodle köpeğimizin sahibiysek işte 24-28 santim arası bir omuz yüksekliği olmalı. Irkı, anatomisi, işte surat yapısı, kafa yapısı hepsi FCI kurallarında belirlenmiş ve biz köpeğimize orijinal diyebilmemiz için bu kuralların çerçevesinde olması gerekiyor. Bu kurallar çerçevesinde, yani bu kurallar aslında güzellik dediğimiz kavramın da matematiksel boyutları. Şimdi köpeğimizde tabii ki hatalar olabilir. Yani öte yandan hemen bir kırma demek, hemen şöyle demek, insanlarda Türkiye'de bu çok var. En ufak, en basit bir hatada, eksiklikte veya dört dörtlük değil de dört üçlük olduğu bir noktada "Aa, benim köpeğim kırma, senin köpeğin kırma" şeklinde kondurmalar oluyor. Halbuki insanlar olarak kendimizde düşünürsek bizler de tamamen mükemmel yaratıklar değiliz. Bizim de güzel olmayan hatalı taraflarımız olabiliyor. O yüzden köpeğimizin her şeyinin dört dörtlük olmasını beklememek gerekiyor. İşte Pomeranian ırkında azıcık burnu uzun olsa hemen bu işte Spitz kırması şeklinde giydirmeler, göndermeler yapıyoruz ki bunlar çok doğru değil. Bu durumda bu seyircimizin sorusuna gelirsek, Poodle ırkının evet bacak boyu çok önemli ve bu aslında kabul edilemez hatalardan. Yani köpeğimizin bacak boyunun, Poodle ırkı köpeğin bacak boyu diğerlerinden uzun olmalı. Ve eğer bu bacak boyu biraz daha kısaysa soyunda başka bir köpek karışmış olabilir mi? Evet, karışmış olabilir. Ama şöyle bir şey, biz köpeğimizin annesini babasını bilmeden, görmeden işte poodle değilse Maltipoo'dur, Maltipoo değilse Maltese'dir, o değilse Morki'dir şeklinde hemen tam olarak bu doğru olmayan, tam olarak da gerçeği yansıtmayan fikirler çıkartıyoruz ortaya. Ama köpeğimizin varsayalım ki orijinalliğinde bir sorun var ve başka bir ırkla eşleşmiş. İlla bunun Maltese olacağı ve çıkanın da Maltipoo olması gerekmiyor. Başka bir şey de olabilir. İşte bir Bichon'la eşleşmiş olabilir. Farklı bir ırkla eşleşmiş olabilir.
Aslına bakarsanız bunlar çok da önemli şeyler değil. Tabii ki biz bir köpek edindiğimizde safkan olmasını tercih ediyoruz. Neden tercih ediyoruz? Çünkü safkan olduğunda biz onun huyunu, karakterini, özelliklerini baştan biliyor oluyoruz. Bir sürprizle karşılaşmıyoruz teorik olarak. Ama öte yandan da orijinal değilse de tam olarak o işte poodle değilse illa Maltipoo'dur, Maltipoo değilse şudur gibi anneyi babayı görmeden net bilgiler maalesef veremeyiz. Bizler ne kadar uzman olsak da, ne kadar hayatımızı köpeklere adadıysak da biz de bir köpeğe bakıp da bunun işte soyunda şu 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 vardır demek imkansıza yakın derecede zor ve ben etik ve doğru da bulmuyorum. Sizlere tavsiyem, bir köpek edinirken onun annesini babasını görüp, gözünüzle görüp o şekilde emin olarak o annenin babanın genetik sorunları olabilir, karakter problemleri olabilir. Bütün bunları sizin görüp ona göre bir yavru edinmenizi ben bir hayvansever olarak tavsiye ederim.